Selamlar herkese, yepyeni Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ruby oynayacağız.
Av.
Evet, av zamanı kuzen. Bunun tırpanı ve kendine geri çekme olayları falan filan baya ilginç. Denemek istedim. Bir de zaten 24 saatlik bir deneme hakkım var. Bakalım onu deneyeceğiz, göreceğiz nasıl bir karakter. Hoş bulduk hocam, botumu aldım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hadi bakalım. Alan hasarı var, kontrol var.
Hepsini ez ve geç.
Şimdilik alan hasarını açalım.
Minyonlar doldu.
Minyonlar gelsin, bir deneyelim bakalım. Nasıl bir karakter. Yakıncı. Yakından oynayacağız. Minyonlar da gelmek üzeredir. Bu tarz çalışıyor skill'i. Okey. Gelsin bakalım. Sen bir atsana. Şunu bir tut. Hasar yemiyor.
Bana yeni bir post lazım. Titriyor musun?
Az kaldı. Ölecek. Ölecek. Ölecek.
İlk kan.
Yat aşağı kuzen.
Derini yüzeceğim.
Tamam. Şimdi bunu aldım. Kontrolümü açıyorum. Bu ne işe yarıyor? Yani çok benlik bir karakter değil ama iyi gibi duruyor.
Bağlantı kesiliyor. Arkadaşın katledildi.
Bakalım.
Düşman katledildi.
Bu canlandırmada kendi canımızı ve etrafımızdaki kişilerin canını doldurabiliyoruz.
Takım arkadaşın katledildi. Koridorları temizle.
Okey.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Tık. Bununla birlikte de sıçrayabiliyormuşuz. Okey. Şunu bir tut.
Tırpanımı kanla yıkarım.
Saldır!
Hasar emme olayı bayağı iyi. Kanka. Kankam. Öl.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Tamam. <laughs> Yalnız dur oğlum. Minyonları öleceğiz şimdi.
Harika oyun.
Kurt geliyor.
Ultisini merak ediyorum. Ultisi nasıl? Açtık onu da. Bu da bir şeyler yapıyor. Bakalım.
Harika oyun.
Ha, eleman geldi. Şu an canımız yok.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Bu bizi öldürebilir. Biraz geri çıkalım. Ufaktan ufaktan şöyle verebiliriz. Hasar emmesini açmış. O biraz bizim için sıkıntı.
Bana yeni bir post lazım.
Bir yandan da şunu keselim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Buradan alan hasarına verdim. Sen şunu bir tut bakalım kuzen. Ultimi merak ettim.
Düşman katledildi.
Oo kanka, ne yaptın lan? Ne yaptı oğlum öyle?
Düşman katledildi.
Işınlan ışınlan ışınlan.
Geliyor.
Adam canını gördünüz mü? O kadar vurmama rağmen ölmedi yani. Ve bir şey değil mi? Bu karakter gerçekten çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir karakter. Bizim bunun için bir nişancı lazımdı ya.
Düşman katledildi.
Nişancı olsaydı bunu çok rahat keserdik de. Şunu bir tut bakayım.
Titriyor musun?
Düşman katledildi.
Güzel. Elemanın yardımıyla kestik.
Derini yüzeceğim.
Düşman katledildi.
Minyonlar gelsin, minyon keseceğim.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Hop, 150 can artı BS düşürme diyor. Alalım.
Geri çekil.
Ultisini biraz biraz anlayayım. Karakteri çözeyim. Daha sonra zaten şey yapacağız.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Şu an minyonlardan hayvan gibi hasar yiyoruz. Ha, eleman geldi. Eleman sıkıntı. Şunu bir tut. Tuttu valla.
Titriyor musun?
Tut. Ananı, ultiyi kaçırdık. Vallahi ultiyi kaçırdık. Aa bak bu da şeyle he.
Arkadaşın katledildi.
Abi şu tarz karakterler çok sıkıntı ya.
Seri katil. 2'de 2.
Orada saklanıyor. Şunu bir tut. Şunu da tut. Hasar emme olayımız iyi. Paso bunu atabiliriz. 3 saniyede bir doluyor zaten.
Kaplumbağaya saldır.
Ne oldu? Kaçırdın mı? Abi hasar emme olayı birazcık kötü. Ha, buradan kendimize çekiyoruz bunu. Okey. Kendimize çekip pat pat yardırıyoruz. Şunu aldım bu arada. Sen şunu bir tut. Bak kaçırdığını sanıyor ama 3 saniyede bir dolduğunun farkında değil.
Durdurulamıyor.
Sen şöyle bir gel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Öldün.
Seri katil.
Tamam tamam tamam. Karakteri az çok anladım. Az çok anladım ve güzel. Ha, eleman geldi. O Martis mi o? Martis'im selamun aleyküm.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Takımın bir kule yıktı.
Tutaman beni. Tutaman beni. Beni tutaman. Böyle canımı doldurdum.
Bana yeni bir post lazım.
Gelsene kuzen ya. Oo. Olaylar birazcık karıştı. Bana bir gelebileceğiniz mi yardıma ya?
Tırpanımı kanla yıkarım.
Yine mi geldin kuzen? Oo Martis. Martis sıkıntı. Sen şöyle bir gel Martis. Yat kuzenim aşağı.
Buraya kadar.
Neyse vurmayacağım. Yukarıda çok büyük bir kaos var.
Geri çekil. Kana susamış. 2'de 2. 3'te 3.
Yalnız düz vuruşlarımız da baya baya güçlendi. Oğlum ne yapıyoruz böyle? Ben bu karakteri çok sevdim. Acayip iyi.
Saldır.
İçinden geçtik adamların. Kuleye gidelim. Yavaş yavaş kuleyi almaya başlayalım artık. Eleman da gelmiş. Neredesin? Reis hoş geldin.
Geri çekil.
İstediğin kadar hasar emme at. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Şundan da biraz can çalalım. Çalabiliyoruz mu? Can çalamıyoruz şu an. Okey. Ne oluyor hocam orada?
Takım arkadaşın katledildi.
Ne oluyor hocam orada?
Kaplumbağaya sal. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kadar. <laughs> Ben bu karakteri acayip beğendim.
Kaplumbağaya sal.
Harbi çok beğendim ben bu karakteri.
Takımın bir kuleyi yıktı.
Kuleyi yıktık. Kontrole vereceğim. Gel bakalım kuzen. Martis biraz sıkıntı ama Martis'le de idare ederiz ya her türlü.
Tırpanımı kanla yıkarım.
Fena vurmuyor. Aşağı gidelim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel, takım kaplumbağayı da almış.
Kuleniz yıkıldı.
Aşağı doğru geldim. Sen nerelerdesin kuzen şimdi? Bir kendini göster bakayım.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Burada mısın?
Geri çekil.
Kuzen istediğin kadar can çal.
Bir canavar benim.
Yani ben de can çalabiliyorum yani, sıkıntı yok.
Edildi.
Bu kadar. Canımız bile yani gitmedi neredeyse. Öyle bir karakter. Ve çok fena bir şey. Ben kilo oynayacağım ya.
Titriyor
Geri çekil.
Dur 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 dur. Ah be. 3 kişi aldılar.
Kurdu
O biraz sıkıntı oldu bize. Yardıma gelselerdi alırdık.
oluyor.
Canlarını bayağı azaltmıştık çünkü. Olsun, yapacak bir şey yok. Güzel oynadık. Kaplumbağayı alacaklar. Alsınlar.
Kuleniz yıkıldı.
Kanka sen tek başına 10 kişiye niye dalıyorsun? Manyak mısın? Adam tek başına 10 kişiye dalıyor.
Saldırı altında.
İnanılmaz.
Düşman seri katile bağladı.
Martis hayvan gibi dalıyor şu an.
Derini yüzeceğim.
Geliyorum, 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 geliyorum.
2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Evet, şu an sadece bizden ben yaşıyorum. Güzel. Ufak ufak vuruşlar atacağım sadece. Kule başında bekliyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Yine mi geldin? Gel.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Tertemiz.
Düşman kendini aştı.
Nerede o? Sen de gel kuzenim.
Saldır.
Sıkıntı yok.
Bir düşmanı katlettin.
Tertemiz. Şurada Veil var. Veil'im ne yapıyorsun ya? Tüh, bayağı bir şeyler kaçırdık. Hızlı, çok hızlı.
Bana yeni bir post lazım.
Gel.
Buraya kadar.
Onunu satayım. Ne vurdu lan? Çok kötü vurdu ha.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2.
Güzel. Güzel gittik.
Saldır.
Gelsenize kuzen ya. Lan gittik kuleden hasar yedik. Lan yine kuleden hasar yedik.
Saldır.
Şu an alan hasarımız bir cana tek atar.
Lord'a saldır.
Martis bize deniyor.
Takımın bir kule yıktı.
Baksana düz vuruşumuz bile çok iyi. 3 saniyede bir spamlarım ben bunu diyeceğim de kaç. Kaç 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 kaç. Şunun hasarına girmeyelim, alanına girmeyelim.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Yat aşağı koçum.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Çok iyi. Yukarıdaki elemana da gidiyoruz şimdi. Nerede o? Burada.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Düşman katledildi.
Güzel, tertemiz. Abi yine kuleden hasar yedim ya.
Buraya kadar.
Lan. Eleman gelmiş.
Katledildi.
Sıkıntı yok.
Rakip katledildi.
Ben mi çaldım? Yo, çalmamışım. Benim hala 12 killim var.
Kurt geliyor.
Oğlum artık kulelere dalsak mı? Ne diyorsunuz?
Toplan.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Geri çekil.
Bas abi, bas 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 bas. Ne var ne yok, ne var ne yok, bas. Bak ne biçim can dolduruyor. Hayvana bak.
Düşman katledildi.
Güzel. Çalayım mı?
Derini izleyeceğim.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Ya oğlum paso killimi çalıyorsun ama ya. Bana bir can lazım.
Saldır.
Tamam. Hemen hemen fullledik şu an canımızı şu an.
Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
Nereye gidiyorsun? Lan bu bizim adammış am. Lan kuleye ölme.
Bana yeni bir dost lazım.
Tamam. Şimdi kuleye dalabiliriz. Dur, dalamayız.
Takımın bir kule yıktı.
Martis sakin ol adamım. Sakin ol adamım. Buraları sana vermezler. Ama sen şöyle bir gel bakalım. Sen şöyle bir gel. Yat aşağı.
Takımın bir
Hop, ultiyi de kaçırdı enayi. Tutun abi şunları.
saldır.
Ben uzaktan uzaktan şöyle düz vuruşlar atacağım.
Kadar.
Baksana bununla bile hayvan gibi vuruyoruz adamlara şu an. Birini aldık. Lan sen nereden geldin?
Takımın bir kule geri çekil. 2'de 2.
Yardıma gelseniz mi ya kuzen?
Kurdun
Ya neyse, bayağı peşinde adam götürdük lan. <laughs> Bayağı bayağı götürdük.
yok oluyor.
Oha. Bu Japon ne yapıyor? Ya Japon. Allah aşkına oyuna dön ya. 30 saniye oyunda yokuz ya.
Geri çekil.
Uy, bunun hasarı ne lan böyle? Fena hasar vuruyor ha.
Kana susamış.
Güzel.
2'de 2.
Güzel güzel güzel. Bizimkiler de fena değil ha. 43 kill almışız oğlum. Çok sağlam. Ben zaten son level olmuşum artık.
Titriyor musun?
Saldır.
Tamam, bu maç da bizde ya. Arda arda baya baya maç kazandım.
Arkadaşın katledildi.
Çok temiz gidiyoruz.
Düşman katledildi.
Baksana bizimkiler yerle bir ediyor abi.
Rakip katledildi.
Darmadağın ediyor. Beni eğer şu minyonlar salarsa sevinirim. Zaten artık 15 level oldum. Evet, kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Zafer!